Unutulmuştu şiir özneleriyle beraber, bir şehrin enkazı altında. Hep beraber koşturmadık mı biz bu çamurlu ıslak sokaklarda? Ayak izlerimiz ne kadar çok benzer. Beyaz yağar kar, üzerlerini örter. Tufandan yontulmuş sessizlik uğuldar geceleri. İnsanların ayıplarını anlatır yıldızlara. Güneş doğduğunda gök belki de bundan mavidir. Bir başka mavisi de dünyanın denizleridir. Akdeniz Karadeniz'e kavuşmak ister. Gider gider gelir, yalnız kıyıyı aşındırır. Ne ayrılıklar yaşanmıştır o kıyılarda. Her insan bir kez de ayrılanlar için ağlar. Çok az insan yalnız bir sefer olsun ağlar. Gözyaşları kadar sık yağmadığından yağmurlar, Mecnun kendini çöllere vurmuştur. Çöllerde kumdan hariç kendini bulmuştur. Kendini aramaz mı insan kendinden saklı? Bu şehirler kendini kaybedenlere kurulmuştur. Ellerimiz ve dudaklarımızla tanırız insanları. Bazen ellerimiz, bazen dudaklarımız yorulmuştur. Az cesur olan kişi Roma'yı ateşe verir, hatırlanır. Çok cesur olan kişi ise kendini yakar. Bu yangından ola gelmiştir tüm şarkılar. Şarkı dinlemek şahitlik görevidir. Şahit olanlar pek ender ağlar. Bir ayrılıktır yüreği ezer, bu da şiir. Bir sitemdir alt alta dizer, bu da şiir. Bir arayıştır yedi kıta gezer, bu da şiir. Bir kalemdir kağıda yazar, bu da şiir. Hiçbiri sana değil, hiçbiri sana değil. Bir çığdır yüreğimden kopar gelir. Geçtiği yerleri aleviyle yakar gelir. Taş üstünde taş koymaz yıkar gelir. Bilmem kime, sana değil, sana değil. Dalda gezinen kuşa olabilir, erken çürüyen dişe olabilir, toprağa, çimene, taşa olabilir. Her ne olursa sana değil, sana değil.
Bir duvara laf anlatılmaz beyhude, bir deve hendekten atlatılmaz beyhude, bir sevgiliye şiir yazılmaz beyhude. İnsan yalnız kendisi için yazmalıdır. Öyle görünür ama sana değil, sana değil. Ne var ki sen de herkes gibisin. Birbirine yabancı her bir ses gibisin. Anlatamazsın ki duymak isteyesin. Sitemim sana değil, sana değil. Kim dinler insanın bu dünyada sözünü? Dinler de hiç merak eder mi özünü? Unutur bir kez çevirdi mi gözünü? Hepsi bana kalır, sana değil, sana değil. Kusur biziz, aşk kusursuzdur. Zaman biziz, aşk sonsuzdur. Aşk bir yoldur, üzerinden geçeriz. Geçerken yanımıza bir eş seçeriz. Bir yolculuktur, hiç ulaşılmaz. Sınır biziz, bu sınır aşılmaz. En çok yaklaşan ona ulaşamayacağını anlar. Aşk derler yalnızca adına, çoğalmak için sevişen insanlar. Sen aşkı göremezsin, gözlerin insandır. Aşk gözlerinin bilmediği bir lisandır. Sen sıska bir bedeni seversin. Bedende eriyip giden teni seversin. Ne kadar baksan onun gözlerine, üzerine düşen gölgeni seversin. İnsan koysa da ismini, aşk insana ait değildir. Hiçbir kalp aşka müsait değildir. Yaşamın özüne aşk katılmaz. Hiçbir dükkanda aşk satılmaz. Aşk yokluğuyla değer kazanır. Yükselir sığlıklardan göğe varır. Dinleyin insanların sözlerinde aşk çoktur. Fakat açtığınızda yüreklerini orada yoktur. Gerçek sevgili insanı aşka yaklaştırır. Aşk çok yaklaşanı buharlaştırır. Aşka kanat açan vardı sanılır. Aşkı bilmeyen hep yanılır. Onların kanatlarını alev alır. Yüksekten uçanları aşk affetmez. Yere çakılanları kimseler fark etmez. Gözleri yükseklere bakar onların. Aşka tarifsiz bir merak duyanların. Aşk toprağın içinden yükselmiştir. Rakipsiz gönlün tahtına gelmiştir. Siz insanlar aşk birliğinize tapın, yuvanızı dört köşe ondan yapın. Aşk bir güneştir, uzaktan sizi ısıtacaktır, sizin seslerinizi duyacaktır.